Anadolu'da her şehrin kendine has bir rengi vardır. Ama Konya, üç ayların gelişiyle bambaşka, nurani bir renge bürünür. Regaip Kandili'nden bir önceki gece, sokaklar sessizliğe değil, çocuk seslerine teslim olur. Burası Konya. Burada kandil sadece camide değil, sokakta, fener alayıyla karşılanır. Ama asıl heyecan güneş doğarken başlar. Sabahın ilk ışıklarıyla ellerine poşetlerini alan çocuklar sokaklara dökülür. O meşhur tekerleme dillerdedir. Şivli şivli şişirmiş, erken kalkan pişirmiş. İki çörek bir börek, bize şivlilik gerek. Kapılar ardına kadar açılır bugün. Tanıdık veya yabancı ayrımı yoktur. Herkesin nasibi boldur. Kimi şeker ikram eder, kimi o mis kokulu sıcacık yağlı pişiyi. Şivlilik sadece şeker toplamak değil, paylaşmaktır, berekettir. Nesilden nesile aktarılan bu miras, Konya'nın çocuklara verdiği en güzel hediyedir. Kandilimiz mübarek olsun.